Julie Ward 1988'de hayatının son yolculuğuna çıktı. İngiltere'deki işine uzun bir ara verdi ve Kenya'daki vahşi yaşamı fotoğraflamak için Afrika'ya gitti. Eve dönmesine bir hafta kala antilop göçünü fotoğraflamak için Masai Mara'ya gittiğinde bu aslında onun son serüveni olacaktı. Julie'den haber alamayan dostları durumu yetkililere ve Julie'nin ailesine bildirdi. Kaybolduktan bir hafta sonra Julie'nin öz babası kendi kızının kalıntılarını Doğa Koruma Parkı'nda buldu. Ne acı. Julie'nin babası John Ward, kızının başına ne geldiğini bulmaya kararlıydı. Kenya hükümetinin tavrı, söylentiler, gerçeklerin örtbas edildiği iddiası ve adalet isteyen bir baba. Julie'nin ölümünden geriye kalan bunlardı. İngiliz Julie Ward 20 Nisan 1960'da John ve Jen çiftinin kızları olarak dünyaya geldi. Bir yetişkin olduğunda İngiltere Suffolk'taki bir yayıncının asistanıydı. Julie, vahşi yaşamı fotoğraflamayı, o anları zamanda dondurmayı seviyordu. Öyle çok seviyordu ki 28 yaşına geldiğinde bu tutkusunun peşinden gitmek ve maceraya olan susuzluğunu gidermek için her şeye uzun bir ara vermeye karar verdi. Julie kıtaya ilk ziyaretini 1985'te yaptı ve adeta aşık oldu. Sonraki birkaç ay boyunca Fas, Cezayir, Mali, Burkina Faso, Gana, Benin ve Kamerun'u gezdi. O dönemlerde ailesine düzenli olarak mektup yazdı ve iletişimini hiç koparmadı. Tarihler Şubat 1988'i gösterdiğinde 7 aylık bir gezi için Kenya'ya gitmek üzere İngiltere'den ayrıldı. Kenya, Nairobi'de yani başkentte kalıyordu. Kenti sadece bir kere terk etti. O da Eylül ayında Masai Mara Doğa Koruma Alanı'na yaptığı bir gezi içindi. Dev antiloplar, ceylanlar ve zebra sürülerinin Tanzanya'dan, Serengeti'den ve Masai Mara'dan geçtiği yıllık büyük göçü fotoğraflamak istiyordu. Julie'ye bu serüveninde Avusturyalı dostu Doktor Glenn Burns eşlik etti. İkili seyahat esnasında Suzuki marka bir cip kullanıyordu. Ancak yolun yarısında cip arızalandı. Glenn aracından indi ve yardım getirmek için Nairobi'ye gitmeye karar verdi. Julie ise yardım gelene kadar geceyi yakınlardaki bir kulübede yalnız geçirecekti. Bir sonraki gün 6 Eylül 1988'de kamp malzemelerini toplamak için cipi yakınlardaki kum nehrinde bulunan bir kampa sürdü. Julie burada son kez canlı olarak görüldü. Julie Ward'un ebeveynleri kızlarının kaybolduğunu öğrendikten sonra baba John Ward ilk uçakla Kenya'ya geldi.
Julie'nin annesi Jan Ward. Kaybolduğunu duyduğumda yıkıldım. Bir annenin bunları duyması korkunç bir şey. Korku seni ele geçiriyor. Katılaşıyorsun. Zar zor hareket edebiliyorsun. Aslında Afrika'ya gideceğini söylediğinde içimiz gitmesine hiç el vermedi. Fakat Julie çok gençti. Hayali her neyse onu yaşamalı, sonuçları ne olursa olsun katlanmalıydı. En fazla biraz yorulur, belki hırsızlığa uğrar, belki yemek sıkıntısı çeker diye düşünüyorduk. Tahmin ettiğimiz sıkıntı bu değildi. Hayali onu bizden aldı. John Ward Kenya'ya gelir gelmez hemen Masai Mara Koruma Parkı'na gitti. Julie'yi en son canlı gören insanlarla görüştü. Aracın arıza yaptığı yere gitti. Kızının geceyi geçirdiği kulübeden neden ayrıldığını, sabah vaktinde neden nehir kıyısındaki kampa gitmek istediğini anlamaya çalıştı. John 5 uçak kiraladı. Havadan geniş çaplı bir arama başlattı. Sabah 11'de uçaklardan biri Elevana Kum Nehri'nin kuzey tarafına yöneldi. Biraz sonra aşağıda bir araç olduğunu gördü. Bu Julie'nin cipiydi. Cipin üzerine kumlarla yardım yazılmıştı. Hemen parkın baş korucusu Simon Makallah'a bilgi verildi. Ardından iki polis memuru kişisel eşyalarını araçtan almaları ve muhafaza etmeleri için ilgili yere yönlendirildi. Baba John, olay yerine giden Simon Makallah'ın cipi çalılıkların üzerinden dereye sürdüğünü iddia etti. Olay yerine giden bir başka araç şoförü John, bir müfettiş, bir grup korucu ve bir müdür yardımcısı bu iddiayı doğruladı. John, Julie'nin dostu Glenn'le görüştüğünde Glenn ona şunları söyledi. Araç bozulduğunda hemen Nairobi'ye geri dönmeyi ve bir tamirci getirmeyi düşündüm. Julie bu fikri kafasıyla onayladı. Julie'ye ben dönene kadar kulübede kalmasını tembihledim. Ancak o bunu yapmadı. Jeep'i tamir etmiş ve kamp alanına gitmiş. Jeep kısa bir süre sonra terk edilmiş halde bulundu. Aracın üstüne tozlarla SOS yani yardım yazılmıştı. Birkaç saat sonra babası John, Julie'nin kalıntılarını buldu. İkiye bölünmüş bir çene. 6 hafta sonra da Julie'nin kafatası bulunacaktı. Ancak Julie'nin tüm bedeni hiçbir zaman bulunamadı. Kenya polisi yıllar boyunca ya hiçbir eylemde bulunmadı ya da iş işten geçtikten sonra bazı adımlar attı. Baba John Ward bu davaya hayatını adadı. Kenyalı yetkililer ilk aylarda Julie'nin ölümünün bir cinayet olmadığını açıkladılar. Onlara göre Julie ya intihar etmişti ya da hayvanlar tarafından yenilmişti. John Ward bu açıklamaya şu tepkiyi verdi. Evet, Julie bacağını kesti ve ateşe atladı. Komik olmayın. Sizin topraklarınızda bir cinayet işlendi. Bu cinayeti çözmek sizin göreviniz. Julie size emanetti ve siz emanetimi koruyamadınız. Kenya'da yapılan resmi otopsi raporunda bacağının hayvanlar tarafından yenilmiş gibi parçalandığı yazıyordu. Halbuki İngilizlerin raporunda kemiğin bir hayvan yapamayacağı tarzda çok temiz kesildiği yazıyordu.
Kemik bir bıçakla kesilmişti. Muhtemelen Kenya'nın yayınladığı rapor baskılar sebebiyle değiştirilmişti. Üzerinde oynanmıştı. 3 ay sonra Kenya polisi bir cinayet soruşturması yürütmeyi açıkça reddetti. Kenyalı yetkililer bir aslan tarafından öldürüldüğünü söylüyorlardı. Ancak Julie'nin vücudu parçalanmış ve kalıntıları yakılmıştı. Yani bu pek mantıklı bir açıklama değildi. Kenya'ya gelen bir İngiliz patolog, kadının vücudunun bir palayla parçalandığını ve ateşe verilmeden önce benzine batırıldığı sonucuna vardı. Gizemli ölümün ardından bir takım teoriler ortaya atılmaya başlandı. Julie'nin önde gelen bir siyasetçinin oğluyla bir ilişkisi olduğu ve o yüzden öldürüldüğü söyleniyordu. Kenya polisi ise onun intihar ettiğine neredeyse emindi. Kenyalı yetkililerin eylemsizliğine ve tavırlarına sinirlenen John Ward kendi ekibini kurdu. John, kanıtların Kenya dışına kaçırılmış olduğunu, her şeyin kasıtlı yapıldığını düşünüyordu. John, herhangi birine satılmış olabileceğini düşünerek Julie'nin kamerasının seri numarasını tüm dünyaya dağıttı. Ward ailesinin Julie'nin ölümünün bir cinayet olduğunu Kenya mahkemesine kabul ettirmesi bir yıldan fazla sürdü. Julie'nin kamp formuna attığı iddia edilen imza sahteydi. İlk şüpheli parkın baş koruyucusu Simon Makallah'tı. Simon, kalıntıları keşfeden Masai Mara ekibinin bir üyesiydi. Kalıntıları gördüğü esnada 11 kilometre uzaktan dönen akbabaları takip ettiğini söyledi. İngiltere Dışişleri Bakanı Douglas'ın talebiyle İskoçya'dan gelen dedektifler, Julie'nin cipin bulunduğu yerden 2 kilometre uzaktaki bir karakolda iki korucu tarafından cinsel saldırıya uğradığı ve öldürüldüğü sonucuna vardı. Ancak delil yetersizliği sebebiyle iki korucu da beraat etti. 1990'larda davada yolsuzluk yapıldığı ilk kez kamuoyuyla paylaşıldı. Hakimin Kenya'nın son derece iyi gelişen turizm endüstrisini korumak için suçu örtbas ettiği iddia edildi. John Ward olayın üzerinden 2 yıl geçtiğinde kızını bulmak için 300 bin sterlin harcamıştı. Hükümet çalışanlarından şoför Valentin Kobido, önde gelen bir politikacının yaptığı kaçakçılık sebebiyle Julie'nin öldürüldüğünü iddia etti. John bu iddiaların üzerine gitti. İddiaları araştırması için daha fazla dedektif getirdi. 1997'de Kenya, John Ward'la işbirliği yapmayı kabul etti. Aynı yıl Simon Makallah tutuklandı. Masai Mara'nın baş koruyucusu cinayetle suçlandı ve mahkemede yargılandı. Ancak hiçbir delil yoktu. 1999'da beraat etti. Simon Makallah: "Hiçbir bilgimin olmadığı bir olay yüzünden mahkemede yargılandım. İşkence gördüm, travma geçirdim. Ben Julie Ward'u öldürmedim. Onu tanımıyorum, hiç görmedim. Tüm bildiklerim bu."
Julie'nin Kenya Cumhurbaşkanı Daniel'ın oğlu Jonathan Moi tarafından öldürüldüğüne inanılıyordu. Jonathan o gün olay yerinde olduğu iddialarını yalanladı. 2002'de Kenya Cumhurbaşkanı, 2009'da da oğlu Jonathan öldü. Jonathan öldüğünde bir eşi ve 4 çocuğu olduğu biliniyordu. Ancak daha sonra Adhiambo'dan 2, Kimbu'dan da bir çocuğu olduğu öğrenildi. Aylar geçtikçe birçok kadın Jonathan'la evli olduğunu iddia etmeye başladı. Bu andan sonra Julie Ward'un davasındaki tanıklar bir bir konuşmaya başladı. 2003'te yazar Hartley şunları söyledi. Julie, Afrikalılar tarafından kaçırıldı. Günlerce alıkonuldu. Büyük ihtimalle toplu tecavüze uğradı. Ardından bir palayla parçalara ayrıldı ve benzine batırılmış bir şenlik ateşinde yakıldı. Çok fazla kanıt olmasına rağmen Kenya polisi intihar ettiğini ya da hayvanlar tarafından öldürüldüğünü iddia etti. 2004'te eski bir istihbaratçı Julie Ward cinayetine tanık olduğunu iddia etti. Bir Kenya gazetesine verdiği demeçte Masai Mara'daki 3 adamın Julie'ye cinsel saldırıda bulunduğunu, ardından onu öldürdüğünü söyledi. İsmini vermek istemeyen istihbaratçı. O gün Julie'ye cipini bir çukurun içerisine yerleştirmesi ve kamptan birkaç kilometre uzağa sürmesi emredildi. Daha sonra sanki bir kaza geçirmiş ve yardıma ihtiyacı varmış sanılsın diye SOS yani yardım yazmaya zorlandı. O anlarda çok korktuğum için müdahale edemedim. Öne çıkıp onu kurtarmak istedim ama yapamadım. Gördüklerim ölene kadar benimle yaşayacak. 2009'da Londra Polis Teşkilatı Komiseri olan John Yates gizlice Kenya'ya gitti ve 21 yıllık davayı yeniden açtı. John, adli tıp tekniklerindeki ilerlemelerin olayı kesin olarak çözeceğini düşünüyordu. Cinayet mahallinde bulunan insan DNA'sı umutları yükseltti. Daha sonra Julie'nin kalıntılarının nereye gömüldüğünü bildiğini iddia eden yeni bir güvenilir tanık ortaya çıktı. Tanık bir kadındı. Julie'nin kömürleşmiş kalıntılarının yetkilileri cinayet yerinden uzaklaştırmak için Masai Mara'nın uzak bölgesine gömüldüğünü söyledi. Aynı yıl cinayetin en önemli tanığı Kenya hükümetinde önemli isimlerin şoförlüğünü yapmış Kodipo hayatını kaybetti. Kodipo verdiği ifadeden sonra Kenya'dan kaçmak zorunda kalmıştı. Uzun bir süredir yaşadığı Danimarka'da son nefesini verdi. John Ward bu yeni soruşturmayı memnuniyetle karşıladı. John Ward: "Bu dava çözülebilir. Elimizde birçok ipucu var. Yeni DNA kanıtlarıyla Kenyalı yetkilileri tam bir işbirliği yapmaya ikna edebiliriz." Ancak bu soruşturmadan da kesin bir şey çıkmadı. John Ward otel sahibiydi. Gerçekleri öğrenmek için hem servetini hem de zamanını feda etti. Kenya'ya 100'den fazla gezi yaptı ve gerçekleri ortaya çıkarmak için 2 milyon sterlinden fazla para harcadı. Kızına gerçekte ne olduğunu bilmek istiyordu. Kızının bulunduğu yeri tekrar tekrar ziyaret etti.
Bu zamana dek bu davada 3 kişi cinayetle suçlandı. 2 park görevlisi ve onların amiri. Hepsi de beraat etti ve başka hiç kimse yargılanmadı. Geçen 34 yılda Julie'nin ölümünün gizemiyle ilgili sorular hala devam ediyor. Ancak onun Afrika'ya olan tutkusu, vahşi yaşamı sevmesi ve maceracı ruhu sorgulanamaz.